Merhaba Nihat Hocam. Seferi'de sünnetleri kılacağız mı? Cevaplarsanız sevinirim.
Hacı ablamıza saygılarımızı iletiyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Hacı ablam seferdeyken namazların sünnetlerini kılarız tabii ki. Kısaltılan farzlardır yani. Niye farzlar kısaltılıyor, sünnet aynı bırakılıyor? Farzlar olmazsa olmazımızdır yani. O borç. Nafile veya sünnetler ise farzı takviye eden, farzın eksiklerini gideren yardımcı madde gibidir yani onlar. Esas aslı madde namazdır. 5 vakit namazdır. Esas olan şey farzlardır yani. Sabahın 2, öğlenin 4, ikindinin 4, akşamın 3, yatsının 4. Bunlar olmazsa olmaz. Bir Müslüman bunları kılmadan uyumamalıdır. Sünnetlere gelince, sünnetler işte öncesinde sonrasında sünnetler vardır. Sünnetleri seferde de kılabiliriz. Ama hani diyelim yolcusunuz, vakit çok daraldı, otobüs kalkmak üzere. Ancak 2 rekatlık bir öğle namazı kılma şansınız var. Hemen 2 rekat öğleyi kılar, otobüse yetişirsiniz. Sünneti kılmak zorunda değilsiniz. Sünneti kılmadığınızdan günaha girmezsiniz. Ama vakit var, geniş var. Sünneti 2-2 kılamazsınız. Diğer zamanlarda sünnet nasılsa yine öyle kılmak zorundasınız. Ama sünnet seferdeyken kalkmaz. Böyle yanlış bir algı var. Sünnet sanki seferdeyken sünnet kalkıyor, iptal oluyor. Yok öyle bir şey. Böyle bir şey söz konusu değil.